Bir Türkiye Şampiyonası'nda daha birlikteyiz. Bravo! Zoomla zoomla. Bugün sadece bir tane wellness yarışmacım var. Yağmur yarışacak. Süpersin. Git kalçaya. Top 5 falan yapmayı hedefliyoruz. Hayırlısı. Gülümse. Öpücük alayım. Motivation. Herkese selam arkadaşlar. Bir Türkiye Şampiyonası'nda daha birlikteyiz. Bugün şampiyonanın ilk günü. Benim şu an sadece bir yarışmacım var. Vlog çekmeye yeni başlayabildik. Yani geldik buraya, ekiple beraber kurulduk. Standımızı ayarladık. Size şimdi göstereceğim hepsini zaten. Bir tarafta da sol tarafta yarışmalar yapılıyor. Başladı. Bugün sadece bir tane wellness yarışmacım var. Yağmur yarışacak. Gençlerde onun yanındayız. Hep beraber burada. Yarın 5 tane genç bikini sporcum var. Hepsi aynı siklette. Böyle bir şey oldu. Yani boyları birbirine çok yakın olduğu için hepsi aynı siklette. Top 5 falan yapmayı hedefliyoruz. Hayırlısı. Bakacağız, göreceğiz. Şimdilik her şey çok yolunda. Keyfimiz çok yerinde. Bu kez gerçekten yarışma ve fuar alanı da çok güzel. Gezdireceğim zaten size. Benim şu anda videolarımı Zeynep çekiyor olacak. <laughs>
Hocam fotoğraf çekilebilir miyiz?
Evet. <laughs> Bu defa çünkü Mustafa da bir taraftan video çekiyor, vlog çekiyor. O yüzden süreç boyunca Zeynep de size beni çekmeye çalışacak. Her şey çok yolunda, keyfimiz çok yerinde. Çok güzel bir organizasyon yaptılar. Biz de çok güzel organize olduk bu defa. Dün geldik. Bugün dediğim gibi zaten fuarın ilk günü. Yarın cuma, cumartesi, pazar en top olduğu günler oluyor her zaman. O yüzden daha kalabalık olacaktır. Özellikle cumartesi, pazar kalabalık olacaktı. İzmir'deyiz, fuardayız. Şimdi size standı göstereceğim. Sonrasında Yağmur'un yarışması için bakalım gideceğiz backstage'e. Şimdi boyanıyor. Gelecek, formuna bakacağız. Biraz daha yükleme yaptıracağız. Saat biraz 3.30 falan. O yüzden çok fazla bir şey yedirmedim ona. Çünkü çok geç saatte daha fazla sulanabiliyor formu bir şey yedirdiğim zaman. Şimdilik memnunuz formundan. Bakalım nasıl olacak. Evet, ben size hemen şöyle standımızı göstereyim. Biraz fuar alanını göstereyim. Bizim standımız burası. Şöyle sol, sağ tarafta Ertuğ Hoca var. Bizim solumuzda kalıyor. Böyle baya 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 büyük bir alan. Daha yeni yeni aslında başlıyor diyebilirim yani. Şu ileride de hemen yarışmalar yapılıyor sağ tarafta. Onu da gösteririm size zaten biraz sonra. Böyle yani. Bakalım nasıl olacak? Vallahi heyecanlıyım. 5 tane genç kızım aynı yarışmada. Onlar için çok heyecanlıyım. Sonrasında da büyüklerde 2 kız aynı siklette, bir tanesi de -1.60'da. Şöyle Ertuğ Evrekli'yi görüyorsunuz. Hocam vloguma yeni başladım. O yüzden <laughs> böyleli. Bizim ekip de şurada oturuyor. Yarışmacımın annesi. Başak. Baş antrenör Başak. Böyleli yani.
Nilay benim hiç görüşmediğim bir öğrencim. Yarışmacılarımın hepsini genel olarak gördüm.
Evet.
Çünkü poz derslerine geldiler. Nilay hem uzaktı.
Çok uzaktım. Bir Aksaray'daydım. 12 saat falan sürüyordu.
Aynen. Bayağı bayağı uzaktı. Hem poz dersime gelemedi. Biz kaç aydır çalışıyoruz bu arada? Biraz geç başladık.
4.
Aynen. Normal yarışmacı hazırlığımız değildi.
Çok çok.
4 aydır yarışmacı hazırlık yapıyoruz ve inanılmaz iyi bir formu var. İlk yarışmasına göre gerçekten.
İnşallah daha iyi olacak.
İnşallah. Ya eksiklerimiz elbette var ama bu yarışma için gerçekten iyi.
İyiyim.
Bu arada biraz geri gidip öne gelip biraz yer değiştirebilirsin. Ben de sana çekimleri öğreteyim. Aynı yerden çekmeyen sen hareket edebilirsin yani. Yani bakalım, umarım güzel olur. Eksi 1.60'da yarışacak büyük kadınlar. Bu arada sert bisiklet, zor bisiklet.
Evet.
Ama onun da formu gayet de iyi.
Gerçekten öyle.
Pozları da iyi. Çok iyi hatta.
Bugün birazcık
Hani ama sadece yol geldiği için bir tuvalete bir çıkamadık bugün. Bakalım o da düzelecek diye düşünüyorum.
akşama çıkarım yani.
Yol her zaman böyle yapıyor ama yani. Hepimizi alt üst ediyor.
Bir hem birazcık da stres. Hani gelsin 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 diye.
Hiç stres yok. Yaptım mı, yapmadım mı, oldu mu, olmadı mı?
Geldi mi saat kaç?
<laughs> Bazı boktan muhabbetler. Ama iyisin yani. Bak kuru kaldı ya.
Evet.
Yok.
Hatta bana şey diyorlar, çok mu kurudun acaba? Öyle
Ben bir gün yükleme yaptıracaktım. Ona 2 gün yaptıracağım. Çünkü bayağı kuru.
Bayağı kuru, evet.
Baksana. Zoomla zoomla. Ya ama gerçekten 10 numara bir diyettir kendisi yani. Hiçbir zaman şey sormadı. Acıktım, bunun yerine bu olur mu? Sıfır ya, hiç gelmedi böyle bir soru bana. Ve şey, rapor alıyorum ya, %100 bu kadar.
Şeydi yani çünkü 4 aydı.
4 ay kalmıştı çünkü.
Yanlış yapsan ya da bir hata yapsan şey olacaktı. Emekleyecekti süreci. Artık kardiyo da yapmak biraz zor oluyordu. Malum bozmadım. Dedim zaten geç başladım.
Ama çok.
Ben bu süreci hızlandırırsam en azından şey diyeceğim. Elimden gelince yap.
Evet, tam olarak da yaptı yani. Elinden geleni yaptı gerçekten. Ama çok da iyi bir form var. Gördü kızlar zaten.
Gayet güzel. Ama şeydi yani Mart ayından daha iyi çıkacağız.
Evet. Şu bacakları biraz doldursak var ya.
Kadrolu. Ben şey diyorum.
Bravo Yağmur! Gülümse! Süpersin!
Çok iyisin Zeynep.
İt kalçayı.
Ay.
Bir dakika bir hocam fotoğraf çekinebilir miyiz?
Evet. <laughs> Ben şuradan gideyim de bir öpücük alayım. Motivation. Siz de gelin. Öpmeye geldim.
Koko'yu salsanıza. Gel kızım.
Hadi gel. Evet. Ne bekliyorsun benden? Kucağıma geleceksin. Bu şekilde mi yapacağız? Bunlar ne ya? Böyle bazen bebekleşiyor ve kucağıma geliyor. Yani az çok bugün bir ikiniz yarışma izlediniz. Evet kalabalık ama rakipler de yani çok daha şey değil yani hani bence. <laughs> İzlediğin zaman canlı olarak halbuki aslında şey diyorsun ya bu niye gelmiş falan dediklerin oluyor. Pozlar herkesin çok kötü. Master'larda defalarca yarışmasına rağmen bazılarının yine vasat vasat pozlar.
Hocam şeyi anlamadım. Biz biraz izledik mesela. Arkayı dönüyorlar ya. Herkese tek tek gidip bikinini düzelt dediler. Delirdik ya.
Evet.
Ya bize böyle bir şey yaparsa
Ya çok üzgünüm ama şu anda yani ne dediysek hani saçmaladılar zaten, düzelttiniz sonradan falan dediler. Düzeltmediğimiz şey düzelttiniz diyorlar. Halbuki düzeltmedik. Ya ne yapabiliriz ki orada biz bir saniye içinde bikini mi diktik kıza yani? Yok yok diyor düzelttiniz ama siz onun. Hocam nasıl düzelteceğiz diyorum. Ne yapmış olabiliriz yani hani. Ama düzeltemedik. 3 dakikanız var bikiniyi halledin diyor. Fikret diyor ki buradan diyor bikinicinin yanına koşup geri gelsem 3 dakikadan uzun sürer diyor. <laughs> Gördük yani yapıyorlar. Üzgünüm adam şey diyor federasyonun dünyanın kuralıyla bizimki farklı diyor. Daha ne diyebilir? Sizinki neyin kuralı diyorum bizim kuralımız diyor. Yani o yüzden yapıştıracağız, yapacak hiçbir şeyimiz yok. Mümkün mertebe kapalı yapacağız. Şeyi etkiliyor. Attılar kızı hemen köşeye yani. Üzüldüm ben bayağı üzüldüm. Çünkü iyiydi. Durumlar böyle. Şimdi isterseniz hepimiz aynı sikletteymişiz gibi. Zaten öyleyizdir. <laughs> Aynı böyle sıkışıyorsunuz, aynı şöyle oluyorsunuz, sonra yana kayıyorsunuz. Bunlar aynı şeyler oluyor podyumda. Evet, hep birlikte lütfen sağa dönünüz. Geliyoruz, unutmayın yine herkes bugün böyleydi. <laughs> Çok iyi ya, hepinizin pozu çok güzel. Gerçekten herkesin pozu çok güzel bu arada şu anda. Zaten siz de görüyorsunuz. Bence gayet en olurunda elimizden geleni yapmış durumdayız. Genel olarak da her şey yolunda.
Güzel. Vallahi hepinizin pozları şu an güzel. Sizin birbirinize söylemek istediğiniz, katmak istediğiniz bir şey var mı? Bence gayet hoş, gayet güzel herkesin pozu. Oldukça rahat, oldukça kendinden emin. Böyle tereddütlü bir şey görmüyorum. Hayırlısı. Tek şeyde bitecek. Tek celsede. Bisiklet 11 kişi bu arada. 5 tanesi benim. Gözünüz hakemde, kulağınız bende olsun. Bir kere bana bakın, ben sesleneceğim size, tamam mı? Haydi İlkin!
Efendim, genç kadınlar bikini 1986 santim 2023 yılı Türkiye şampiyonu.
Konuşuyorum. C5 kahve. Çok güzel. Bağımlıyım. Vallahi bağımlıyım.
Şimdi olacağı söylüyorum podyumda. Bir yerden çıkıyorsun, arkaya geleceksin. Bir ufak böyle selam verip ya da böyle yapıp öne geleceksin buraya. Burada çeyrek yaptın, arkaya döndün, sonra geri çizgiye yürüyeceksin. Orada döndün, sonra selam verip çıkıyorsun. Aynı şekilde yapalım, sanki podyumdaymışsın gibi. Yine sırt pozunu ver. Saçını çekmene gerek yok bu kez. Sağ ayağı arkaya çeyrek pozuna döndün.
Bir damla su koymuşumdur öğrencime. İyi gidiyor valla. Şimdi kızların çıkmasını bekliyoruz.
Tamam.
Hepsi aynı anda çıkacak Hasan'cığım.
Hepsi aynı anda mı? Tamam, bilmedim işte.
Beşi birden.
Kusura bakma.
Aynı siklette. Hayırlısı. Tek şeyde bitecek. Tek celsede. Siklet 11 kişi bu arada. 5 tanesi benim. Beli falan çok güzel. Gözünüz hakemde, kulağınız bende olsun. Bir kere bana bakın, ben sesleneceğim size, tamam mı?
Teşekkürler.
Sıfırlardesin, az kaldıysa tamamlayabilirsin yani. Eğer bitiyorduysa kendi yapacağını yap. Arkadaki gelir senden çıkarken zaten. Güzeldi.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired as shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Let's go. Hey.
Gorgulu.
Yeah, this is my
Efendim genç kadınlar bikini fitness eksi 1.66 santim 2023 yılı Türkiye şampiyonu 340 maya numarasıyla Pembe Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti.